Arkadaşlar merhaba. Günlerdir medyada takip ettiğimiz Rojin'e adalet diye Rojin'in babasının acıları, feryatları tabi halen içimizde bir nebze acılarına ortak olmak amacıyla bugün Zel Dağı tırmanışı gerçekleştiriyorum. Arkadaşlar merhaba. Rojin için başlattığım zirve tırmanışı şu anda son buldu. 9.26'da başladığım zirve tırmanışını 12'ye yakın bitirmiş bulunmaktayım. Zirve yaptık. İnşallah Rojin için adalet yerini bulur. Bize düşen bu sosyal bir sosyal görevdi. Biz de bunu yerine getirdik sanırsam. Tüm dostlara sevgiler, selamlar gönderiyorum.